Sürekli başlayıp başlayıp bıraktığımız o diyeti nasıl yapacağız? O sporu nasıl yapacağız? Sigarayı nasıl bırakacağız? Daha düzenli nasıl çalışacağız? Hani sınavdan kalınca genellikle babaların bir sözü vardır. Yapan nasıl yapıyor? Heh, şimdi konumuz o. Yapan nasıl yapıyor? Bir ona bakalım. Boston'da Massachusetts General Hospital'da çalışan bir hekim iradenin ve motivasyonun gereksiz olduğuna kafayı takmış. Ayrıca o günlerde de çalışanların verimliliğini arttırmak, aynı zamanda daha sağlıklı olmalarını sağlamak için çalışanlardan daha çok su içmeleri isteniyor. Bizim bu hekim arkadaş geldi ve iddialı olarak dedi ki ben bu insanlara bu suyu içireceğim arkadaş. Hatta daha çok su içireceğim, bir de üstüne meşrubatı da daha az tükettireceğim. Dediler ki yap o zaman. Peki bu arkadaş ne yaptı? İnsanlarla tek tek su iç yavrum, su iyidir yavrum diye gidip konuştu mu? Suyun yararlarını mı anlattı? Ya da anlatsa işe yarar mıydı? En fazla birkaç gün gaza gelirlerdi, sonra yine kolayı dayarlardı değil mi? Çok daha etkili bir şey yaptı. Kasaların yanında dolaplar vardır ya hani içinde meşrubatlar olan. Onların yanına ek olarak su koydu. Etrafa da birkaç tane su sepeti yerleştirdi. Bu kadar. Peki sonra ne oldu? Su satışları %25 arttı. Vay be. Meşrubat satışları da %11 düştü. Üstelik meşrubatları gizlememişti bile. Eğer bunu insanların kendi iradelerine bıraksaydı ortada iradeleriyle boğuşan, sürekli vicdan azabı yaşayıp kaygı duyan bir hastane dolusu insan olacaktı. Şimdi kulağınızı iyi açın, size çok ilginç bir bilgi daha. Çok meşhur bir kola firması var hani, reklam olmasın diye söyleyemiyorum. Sizce bu kolanın satışlarının yüzde kaçı koridorun en başındaki raflardan geliyor? %45'i. Yuh! Sırf göz önünde diye şu farka bakar mısınız? Ve yine araştırmalar gösteriyor ki sigara eğer masadaysa, gözünüzün önündeyse iki katı daha fazla içiliyor. Yani örnekleri daha fazla saymaya gerek yok. Alışkanlık edinmek istediğiniz şeyleri görünür yapacaksınız. Gözünüzün önünde olacak. Hayatınızdan silmek istediğiniz şeyleri ise görünmez hale getireceksiniz. Ortamınızı böyle düzenleyeceksiniz. Eğer spor yapacaksanız eşofmanlarınızı gidip de en alt çekmeceye koymayın. Hazır vaziyette açık bir yerde olsun. Varsın dağınık desinler size. Size ne? Ters üçgen demelerinden iyi bence. Yine örneğin ağırlık çalışacaksanız dumbbell gözünüzün önünde bir yerde olsun. Bunu gidip de kapı stoperi yapmayın. Ben senelerce yaptım, oradan biliyorum. İyi de stoper oluyor ha. Her gün bilmem kaç adım atma gibi bir hedefiniz varsa, yerimde oturmayayım sürekli yürüyeyim de bir aktif olayım diyorsanız gidin kendinize bir akıllı bileklik alın. Bu 200 liralık falan bir şey. Artık 200 lira değil. Saate her baktığım zaman bana kaç adım attığımı gösteriyor. Hatta çok oturduğum zaman da beni uyarıyor. Hadi kalk, hadi kalk diye. Bu arada biliyorum çoğumuz için pek mümkün değil ama tek bir alanda tek bir iş yapma kuralı var. O gerçekten muazzam bir şey. Çalışma odanızda örneğin sadece çalışın. Gidip oyun oynamayın, gidip kestirmeyin.
Diyeceğim de bu çok gerçek dışı. Sürreel bir şey. Çoğumuzun kendisine ait bir odası bile yok. Mesela benim bu evde kendime ait bir odam var ama burada ben hem çalışıyorum, hem çekim yapıyorum, hem kestiriyorum. Oyunumu da burada oynuyorum. Murat sen nasıl yapıyorsun? Totemler oluşturarak. Benim mesela bir gözlüğüm var. Dışarıda takmayı hiç sevmiyorum. Daha doğrusu utanıyorum çünkü bayağı çizik içinde. Çirkin bir gözlük. Gözlük bu. Böyle yırtık, soyuk moyuk sağ solu. Ama şu kıytırık gözlük benim öyle bir işime yarıyor ki. Bu bir totem. Senelerdir bunu her taktığımda çalıştığım için bunu şimdi ne zaman taksam beynim beni çalışıyor zannediyor. Dolayısıyla hiç öyle motive olmalara falan filan gerek kalmadan sadece gözlüğümü takıyorum ve takar takmaz hop işteyim. Çok çirkin. Yine benim senaryo yazan bir arkadaşım vardı. Adamın belli bir müziği vardı. Bir de kulaklığı vardı. Ne zaman o kulaklığı takıp o müziği açsa anında yazma moduna giriyor adam. Yani gidip de şöyle bir alışkanlık edineceğim diye karar verse, ben her gün 3 saat yazacağım diye bir alışkanlık edinmeye karar verse nanayı yedi, ödü kopacak. Sadece 3-4 saniyelik bir alışkanlık yeterli. Play'e bastı, kulaklığı taktı. Bitti. Kulaklığı taktıktan sonra gerisi geliyor, adam otomatik yazıyor zaten. Beyni onun saatlerdir yazdığını zannediyor. Her gün şu kadar spor yapacağım. 3 günde bir 45 dakika spor yapacağım. İlk gaza geldiğimizde kararı verirken kolay geliyor. Ne var ki ya 45 dakikada diyorsun. Ama alışkanlık oluşturmanın inan çok daha kolay yolları var. Şimdi çok önemli bir bilgiyle bitiriyorum. Geldik öldürücü darbeye. Bu darbeyi de vurup bam diye olayı kapatacağız. Vietnam Savaşı'nda ABD askerlerinde eroin kullanım oranı çok yüksek ve ağır bağımlılıklar gelişmiş o zamanlar. Ama mucizevi bir şey oluyor. Savaştan eve dönen askerlerin %95'i eroin kullanmayı bıraktılar ve bu bir gecede gerçekleşti. Bir dakika ya, şimdi bu fiziksel bir şey değil miydi? Ya bu fizyolojik bir şey değil mi? Bağımlılık bütün donanımı mahvetmiş. Bu psikolojiyle bu kadar ilgili olabilir mi? Psikoloji bayağı önemli kardeşim. Haberin olsun. Onun için bağımlılıklarda şunu yaparlar. İnsanlara derler ki önce ortamını değiştir. Neye bağımlılığı varsa bağımlılığı ona hatırlatan ortamdan onu kopartırlar. Ha, yapamıyor musun? Durumun çok mu ağır? O zaman benim kliniğime gel, benim kliniğimde haftalarca ya da aylarca yat. Ortamın tamamen değişsin ve tedavi ol. Ortamın etkisi muazzam. Bunu kendi lehimizde nelerde kullanabiliriz, haberiniz var mı? Son bir bonus bilgi de vereyim. Hani hepimizin etrafında vardır bazı insanlar çok disiplinlidirler. Verdikleri kararlara uyarlar ya da çok planlıdırlar. Tık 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 planlarının dışına çıkmazlar. Bu insanlar çok mu iradeli? Araştırmalar tam tersini gösteriyor. Bu insanlar ortamlarını, iradelerini çok az kullanacakları gibi disipline etmişler ve düzenlemişler. Yani zaten sorunlu olan iradeleriyle sürekli boğuşmak zorunda kalmamışlar. Yani canlarım, bilim diyor ki sadece ortamınızı disipline etmeye yoğunlaşın ve siz de verdiği kararların tıkır tıkır arkasında duran, istediği alışkanlığı istediği gibi hayatına yerleştiren insanlar kervanına katılın diyor bilim. Bir de abone olun, zili açın diyor bilim.